Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, TV8 ekranlarında 8'de Sağlık tüm hızla devam ediyor ve şimdi konuğumuz anestezi ve reanimasyon uzmanı doktor öğretim üyesi Sayın Hülya İskenderoğlu Bahat. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz.
Evet, böylesine bir dönemde hepimiz için önce sağlık diyoruz zaten kesinlikle.
Ne güzel.
Kesinlikle.
Hocam önce sağlık demişken ilk soru şöyle aslında. Günümüzde öncelik güzellik mi, sağlık mı oldu?
Sağlıklı güzellik diyelim.
Evet.
Yani en doğru cevap bu olacak.
Hı hı.
Sağlıklı güzellik. Çünkü sağlık esas temel, en temel unsur.
Hı hı.
Ama güzellik de artık günümüzde son derece popüler.
Evet.
Ama sadece güzelliği ekonomik kaygılardan, endişelerden dolayı ehil olmayan yerlerde almaya çalışıyor insanlarımızın bir kısmı ve ciddi komplikasyonlarla, ciddi sıkıntılarla karşımıza gelebiliyorlar.
Hmm.
O nedenle sağlıklı güzellik diyelim.
Evet, çok güzel.
Sağlık güzellik, evet.
Peki, toplumsal ağrılarımız, kişisel sıkıntılarımız sağlığımızı nasıl etkiliyor?
Tabii ki iyi etkilemiyor. <laughs> Ve bu konuda çok müzdarip bir toplumuz.
Hmm.
Stresi son derece yüksek bir toplumuz. Her noktasında aslında ekonomik şartlar olarak, yaşam standartları olarak ve tabii ki öyle biraz insanlarımızın da yapısı gereği fazla heyecanlı insanlar, stresi yüksek bir toplumuz.
Hı hı. Hı.
Ve stres her şeyin, bütün sağlık problemlerinin aslında temelinde tetikleyici en büyük unsur. Gerek psikolojik sağlık açısından, gerekse fizyolojik sağlık açısından hastalıkların bedenimizde oluşması, vücudumuzun direncinin azalması açısından stres en büyük problem. Bu nedenle toplumsal sıkıntılarımız ve kişisel sorunlarımız elbette ki sağlığımızı son derece olumsuz yönde etkiliyor.
Hmm. Doğru.
Biz de bu iki konuda elimizden geldiği kadar hastalarımıza, insanlarımıza yardımcı olmaya gayret ediyoruz.
Evet, harika hocam.
Ne güzel.
Hocam peki Getat nedir? Nerelerde uygulanır, kullanılır?
Getat, geleneksel tamamlayıcı tıp metotlarını içeriyor. Aslında bu bütün dünyada, bütün kültürlerde farklı farklı metotlarla sağlığa yardımcı olmaya çalışılıyor. Bugün Afrika'ya gitsek daha farklı. Uzak Doğu zaten bu işin piri. Köken çoğunlukla geleneksel tamamlayıcı tıp metotlarında Uzak Doğu.
Ama dünyanın bugün Amerika'ya da gitsek, Amerika yerlilerine de baksak, Güney Amerika'ya da baksak, Avrupa'ya da baksak, her kültürün, her toplumun sağlığı güçlendirmek, sağlığı daha iyi hale getirmek, uzun sağlık dönemlerini arttırmak ve hastalıklarda yardımcı olmak adına kendi kültüründen, kendi içinden süregelen çeşitli sağlık uygulama metotları var. Bu belki bütün dünyayı düşündüğümüzde sayısı bu metotların 1000'i geçiyordur ama tabii ki bunların içerisinden beynelmilel, yani dünya çapında Avrupa Birliği'nin kabul ettiği, uyguladığı metotlar daha sınırlı sayıda. Bizim ülkemizde de 2014 itibariyle GETAT metotları, geleneksel tamamlayıcı tıp metotları uygulanmaya resmi olarak Sağlık Bakanlığı nezdinde uygulanmaya kabul edildi uygulanması ve bununla ilgili hekimlerimize çeşitli eğitimler verilerek bu eğitimler sonucunda bu metotları sahada kullanabilirlik kabul edildi.
Hı hı.
Ama ondan önce yapılıyordu ama dediğim gibi pek de ehil olmayan yerlerde ve ellerde yapılıyordu.
Hı.
O yüzden de hatalar ve komplikasyonlar maalesef daha sık oluyordu. Şöyle söyleyeyim, Avrupa Birliği ülkeleri bile aslında GETAT metotlarını bizlerden çok daha hızlı ve erken uygulamaya başladılar Avrupa Birliği'nde. Biz çok daha geriden geliyoruz bu konuda.
Ki biz de bu metotlarda aslında eski değil miyiz?
Hı.
Toplum olarak bizde de çok Anadolu'da çok yaygın
Eskiyiz.
Evet.
metotlar.
Eskiyiz ta Çin'den 2500 yıllarından milattan önce başlayıp Orta Asya kanalıyla bize intikal eden Selçuklu, Osmanlı dönemlerinde şifahanelerde, şifacı adı altında tabii o zaman hekimler bu metotların çoğunu uygulamışlar. İşte su terapileri, hipnoterapiler, aromaterapiler, çeşitli ağrı tedavileri, bütün bunlar aslında farklı farklı akupunktur uygulanmış, uygulana gelmiş ama bunlar daha sonra Batı tıbbıyla beraber, hani Batı tıbbının yaygınlaşmasıyla beraber daha bir yavaş yavaş rafa kalkmış, gene uygulanmış ama bu sefer hekimlerin bu konulardan elini çekmesi ya da azalması, Batı tıbbına tamamen yönelmeleriyle uygulayıcıların şeyi değişmiş.
Hı hı. Hı.
Yani hekim profilinden başka profillerde uygulama yapanların sayılarında bir artış olmuş.
Hı.
Şimdi dünyanın genelinde, Avrupa Birliği ülkelerinde de giderek GETAT metotları, işte homeopati olsun, fitoterapi olsun, mezoterapi olsun, nöral terapi olsun, akupunktur olsun, ozon terapi olsun. Yani o kadar çok ki bunların hepsi uzun sürelerdir uygulanıyor. Ve bunların yararlılıkları da Batı tıbbının yanında hastalıklara iyileşme açısından kattığı katkılar, o sağlık dönemlerini uzatmaları, vücudun genel yenilenmesine, bağışıklık sistemine yaptıkları katkılar görülüp anlaşıldıkça diğer branşlarla el ele kol kola daha rahat uygulanabilir, daha kabul edilebilir duruma geldi.
Hmm.
Ülkemizde de bu anlamda bir şey vardı zaten hekimlerimizde. Genel anlamda işte bir direnç öncelikle.
Hmm.
Konu da ağrıdır. Yani bizim hepimizin en hoş olmayan duygumuz ağrıdır ve biz ağrıyı gidermek üzerine eğitim görüyoruz anestezideki. Bu en yüksek düzeyde nedir ağrıda? Ameliyatlardır.
Evet.
Yani ameliyatlardaki ağrıyı giderdiğinizde ya da post-op ameliyat sonrasındaki ağrıyı giderdiğinizde zaten çok büyük bir konfor ve lüks sağlıyorsunuz ki o işlemler yapılabiliyor.
Evet.
Ben bunu sadece anesteziyle olduğunu, olabildiğini biliyordum. Asistanlığımda tabii daha yeni doktoruz, yeni asistanız. Bir tesadüf sonucunda hipnoterapiyle de ameliyat yapılabildiğini görmem benim aslında çok çığırımı açtı.
Hmm.
Yani hiç anestezi verilmeden sadece hipnozla hastanın ağrı kontrolünü sağlayarak ameliyat geçirmesi ve benim buna şahit olmam, Doktor Ali Özen Öztürk abimiz bu anlamda yani hipnoterapi konusunda dünya duayeni bir abimiz.
Hmm.
Onunla birkaç ameliyata girme lüksüm oldu. Ve benim Getat branşlarına ilgim, alakam çok arttı bununla beraber.
Hmm.
İnsan vücudu, şöyle söyleyeyim, aslında kendini iyileştirme gücüne sahip.
Evet.
Kendini hasta etme gücüne de sahip ama stres kaynaklı, ama kendini iyileştirme gücüne de sahip.
Evet.
Şimdi diyelim bir yerimizde ağrılı bir lezyonumuz var, bir sıkıntımız var. Vücudumuzda endorfin dediğimiz bir takım salgılar üretiyoruz.
Hı hı. Evet.
Hormon kökenli salgılar, enzimler üretiyoruz ve bu sayede vücudumuz o bölgedeki ağrısını kendi kendine gidermeye çalışıyor.
Evet.
Yine diyelim mutsuzuz, kaygılıyız, endişelerimiz var vesaire. Vücudumuzda serotonin üretimi artıyor. Yani bir şekilde buna vücut kendisi cevap vermeye çalışıyor.
Hmm. Evet.
Ama ne zaman serotonin üretimi yeterli gelmiyor, işte o zaman anksiyete, depresyon dediğimiz sıkıntılar artıyor, baş gösteriyor.
Hmm. Hastalık.
Uykusuz olduğumuzda melatonin hormonu artıyor vücudumuzda, bizi sağlıklı bir uykuya götürsün diye. Yine diyelim çok enerjik çalışmamızı gerektiren, kas gücü gerektiren bir şeyimiz var, işimiz var. Adrenalin yükseliyor.
Ki o enerjiyi bize kazandırsın, versin ve hatta vücudumuzda alkol üretiliyor. <laughs> Yani bu tabii ki şey gelebilir ama alkolün üretilme nedeni de alkaloidler adı altında, başlığı altında pıhtılaşmayı engellesin.
Hı hı.
Yani kanın akışkanlığını sağlasın, dokulara giden oksijen ve besin oranının düzgün bir şekilde sağlanmasını güçlendirsin.
Evet.
Vücut bunları kendi kendine üretiyor.
Evet.
Yani vücudun kendini iyileştirme gücü var. Getat ne yapıyor? Getat, Batı tıbbının sağladığı tedavilerin yanında vücudun kendini iyileştirme gücünü tetikliyor.
Hı. Çok güzel.
Getat metotlarının ana prensibi budur bana göre.
Evet.
Peki hocam, biyorezonans tedavisi ve kullanım alanları nedir?
Biyorezonans yavaş yavaş günümüzde akupunkturun yerini almaya başladı.
Hı hı.
Elektroakupunktur. Vücudumuzun, her hücremizin, her organımızın, dokularımızın farklı frekanslar yaydığını biliyoruz.
Hı hı.
Bu frekanslar hastalık anlarında işte viral, bakteriyel, mantar, parazit ya da herhangi bir ağrılı enfeksiyon hastalıklarında bir şekilde bu frekanslarda bozulmalar oluyor. Ve iletişimler de bozuluyor. Hücreler, dokular arasındaki iletişimler de bu frekans, manyetik iletişimlerde de bozulmalar oluyor.
Hı hı.
Bu tedaviyle biz yeniden formatlıyoruz. Bu hücreler arasındaki bu iletişim ve frekans uyumunu formatlamış oluyoruz. Bu anlamda dediğim gibi akupunkturda farklı şekillerle aynı noktaya geliyoruz. Bu uygulamada da daha ağrısız, daha acısız, hani öyle iğneler falan filan yok.
Hı.
Elektrotlarla, cihazın kendisi çok konforlu bir cihaz. Birçok rahatsızlığın, hastalığın ya da sorunların tedavisinde kullanılabiliyor biyorezonans cihazı.
Hı hı.
Öncesinde Fi testi dediğimiz bir test baktırıyoruz. Buradaki amacımız kişinin duyarlılıkları. Kandan bakılıyor, çok basit bir yöntemle bakılıyor.
Hı hı.
Duyarlılıkları, neye alerjisi var, neye duyarlı. Çünkü bunları tespit ettiğimizde yol haritamızı daha kolaylıkla belirleyebiliyoruz.
Hı.
Tedavi ederken o kişiyi bir şekilde yoran unsurları ortadan kaldırmak ve rahatlatmak adına kullanıyoruz bu yol haritasını.
Hı.
Akabinde dediğim gibi birçok rahatsızlıklarda, bu fizyolojik ve psikolojik rahatsızlıklarda biyorezonans cihazından faydalanıyoruz.
Ağrılarda kullanıyoruz, metabolizmal hastalıklarda kullanıyoruz, işte kilo problemlerinde kullanıyoruz, sigara gibi ciddi anlamda bağımlılık sorunlarında da çok işe yarıyor.
Hı hı.
Yine alerjilerde kullanıyoruz, atopik bünyelerde, astım gibi problemlerde kullanıyoruz. Bütün enfeksiyon hastalıklarında kullanabiliyoruz. Vücut direncini yukarıya alıyor çünkü. Bütün ağrılı hastalıklarda, kas eklem hastalıklarında kullanabiliyoruz.
Evet.
Kanser gibi hastalıkların sağaltımında kullanıyoruz. Otoimmün hastalıkların giderilmesinde kullanıyoruz. Yani aklınıza ne geliyorsa işte her
Her alanda kullanılıyor.
Kullanılabiliyor.
türlü, çünkü bütün vücut hücrelerden, dokulardan ve organlardan oluştuğu için frekans ve tedavisinde hepsine ayrı tabii ki modlarda çalışarak bir şekilde repeat format atarak sağlıklı, sağaltılmış hale getirmeye gayret ediyoruz.
Evet. Harika.
Biorezonans tedavisi bu şekilde bir tedavi. Akupunkturun dediğim gibi acısız şekli gibi.
Acısı. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel.
Sizi bir kez daha ağırlamak isteriz mutlaka. Çok güzel bilgiler aktarıyorsunuz bize.
Evet.
Seyircilerimiz de çok sevdiği konular. Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, gerçekten de harika konular konuştuk. Anestezi ve reanimasyon uzmanı, doktor öğretim üyesi Sayın Hülya İskenderoğlu Bahat hocamız konuğumuzdu. Harika bilgiler aldık kendisinden. Bizden ayrılmayın.
Bizimle kalın.